Türkiyəni dəstəkləyir, Türkiyənin yanındadır və bəzi hallarda Türkiyə qarşı edilən ədalətsizliklərə Türkiyə qədər heyflənir və öz sözünü deyir.
Biz aynı dili konuşan, aynı inanca mensup, ortak bir tarihi geçmişi paylaşan, sözde değil, özde kardeş, evet, tek millet, iki devletiz.
Herkese merhabalar, ben Ayşe Ünlü. Evliyim, iki kız çocuğum var, Kayseri'de yaşıyorum. Kırkından sonra Değişmek, Müzik Tutkusu isimli dergide yayınlanmış şiirlerim ve yazılarım var. Ayrıca kendime ait beste ve klibimle müzik dünyasına da adım atmış bulunmaktayım. Tiyatro, sanat müziği, halk müziği korolarında solist olarak ve filmlerde oyuncu olarak da yer aldım. Sanatçının çok yönlü olması gerektiğini düşünüyorum. Sanatı yaşamayı ve yaşatmayı çok seviyorum.
Fuzuli Yunus'u över, elbet Türk Türk'ü sever. Azerbaycan Türkiye, Ege'den Hazar'a kadar.
Seçtiğim sanatın özelliği birçok kişiye aynı anda hitap edebilmek ve onların yaşanmışlıklarına ses olabilmek, gönüllerinde yer almak gurur ve onur verici.
Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can Türkiye.
Bizim TV, AzərTürk TV kanallarına yapmış oldukları başarılı yayınlarından dolayı kutluyor ve başarılarının devamını, bol izleyicili olmasını diliyorum. Acı Hakikat dizisine de başarılar diliyorum. İzleyicileri bol olsun. Son olarak Azerbaycan kardeşlerime gönül dolusu sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmirem. Ey sevgili canan, bu eşkime inan. Azerbaycan ve Türkiye kardeşliği eskiden bu yana her zaman tek yürek, tek millet, tek devlet olarak günümüze kadar süregelmiştir. Son zamanlardaki birbirine olan destekleriyle bunun sadece sözde kardeşlik değil, gönül kardeşliği olduğunu da ispatlamışlardır.
İki bedende bir can Türkiye Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar Azerbaycan Türkiye.
Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye, Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar, Azerbaycan, Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye, Azerbaycan. Tarihin.